Arkadaşlar merhaba. on bir Ocak Cumartesi A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan İ K yirmi yirmide bir maiden satış koşusuyla başlıyor. dört yukarı İngilizlere mahsus bin beş yüz çimde start alacak. Koşu yirmi beş bin dolarlık maiden satış koşusu, otuz altı bin dolar toplam ikramiyesi var. altmış binlik üst grup koşudan bu koşuya gelen bir Omaha Beach yavrusu Edgar Zayas'la Saffie Joseph Junior'ın antre ettiği dört numaralı West Side Tide'la başlayacağız. yedi numaralı Gatsani son startındaki dördüncülüğü bir boy farkla son anda geçilerek dördüncü oluyor. bin yedi yüz metre çimde bin beş yüze düşünce iki yüz metrede de daha etkili bir yarış çıkaracağını umuyorum yedi numaralı Gatsani'nin. iki numaralı Eton, o da son startında bir boy farklı üçüncü olmuş bin altı yüz çimde. Bu üç isim öne çıkıyor. Eğer iki isim daha yazarsanız altı numaralı Agapi Mu, Roqueo Karamanas'la önceki iki startında iki üçüncülük bir de ikincilik elde etmiş otuz iki binlik maiden satış koşularında. Bir de on numaralı Hurricane Express Joe Bravo ile bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu bir satış koşusu, dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak. sekiz binlik bir satış koşusu, yirmi üç bin dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Belvedere son üç startında on altı binlik satış koşularında üçüncülük elde etmiş olan bir isim. Yarı yarıya düşüyor koşu değeri. Edgar Zayas da start alacak. Bu üçüncülük elde ettiği koşular bin yedi yüz çim ve bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan son iki startındaki yarışlar. yedi numaralı Refugiada Tyler Gaffalione ile start alıyor. Bir önceki startında favori olduğu koşuda baş farkıyla ikincilik elde etmiş bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan satış koşusunda ve beş numaralı Dialectic David Egan'la bu koşuda şans verdiğim isimler. O da önceki startında bir ikincilik elde etmiş bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan önceki startında. Üçüncü koşu dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir opsiyonel satış koşusu. Koşuya bakalım. Koşu yirmi binlik bir şartlı satış koşusu, elli dört bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada bin dört yüz metre kum pistteki son startında yirmi binlik satış koşusunda bugün koşuyla eşdeğer koşuda ikinci olan buradaki rakipleri önünde Brown Eyed Beauty'nin önünde e, ikinci olan bir numaralı Ales Queen Emisael Jaramillo ile start alacak yine ve bu grupta koşuyu kazanmaya en yakın isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir kırk dokuzda start alıyor. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir maiden koşu. Üst grup bir maiden koşu, doksan dört bin dolar toplam ikramiyeli. üç numaralı White Whale ile başlayacağız. Önceki startında Bugünkünden daha üst grup bir koşuda ikincilik ve son startında yine üst grup bir maiden koşuda dördüncülük elde etmiş bin dört yüz ve bin altı yüz metre kum pistteki son iki startında. altı numaralı Vanderbilt Tyler Gaffalione ile start alacak. bir milyon yüz bin dolara satın alınan bir Into Mischief yavrusu Tyler Gaffalione ile çıkıyor kariyerinin ilk startına. yedi numaralı Skateaway Edgar Zayas'la start alacak. O da dört yüz bin dolarla satın alınan bir Good Magic yavrusu. sekiz numaralı River Thomas'te McLean's Music yavrusu John Velazquez'le start alıyor. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği iki yüz bin dolara satın alınan sekiz numaralı River Thomas. Biraz zor bir koşu, o yüzden iki üç isim daha söyleyeceğim. dokuz numaralı Tiger yirmi dört Joel Rosario ile Lord Nelson yavrusu, on numaralı Layabout Labon yavrusu Javier Castellano ile start alacak. Son olarak bir numaralı Jack's Promise son startında üç grup bir maiden satış koşusunda boyun farkıyla bir ikincilik elde etmiş bin üç yüz metre kum pistteki son startında. beşinci koşu bir stakes koşu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde yetmiş beş bin dolarlık bir stakes koşu. Toplam ikramiyesi. sekiz numaralı Great Venezuela ile başlayacağız. Son dört startını rahat kazanan bir isim. Bu koşular bin yüz metre tapetadaki yirmi beş ve otuz beş binlik satış koşuları bir sıfır iki doksan üç, bir sıfır üç seksen beş. bin metre çim pistteki önceki startı elli dört doksan dokuz, bin metre tapetadaki son startı da elli yedi yetmiş sekizde favori oldu. dört son startını kazanmış bir isim Lionel Reyes'le ve bugün de aynı jokey ile start alıyor. bir numaralı Love Mommy Love Tyler Gaffalione ile start alıyor. O da son iki startında, son startı Tyler Gaffalione ile ve önceki favori olduğu startındaki bin altı yüz metre çim pistteki satış koşularını bir otuz dört seksen sekiz, bir otuz dört kırk dokuzlarla kazanmış. iki numaralı Mary Quite Contrary Edgar Zayas'la bu koşuda şans verdiğim öncelikli son isim. O da ikinci olmuş bir önceki startında bin altı yüz yetmiş tapetadaki yetmiş beş binlik handikap koşuda. altı numaralı Ashima son üç startını kazanan bir isim. İkisinde favori çıkmış bu üç startında bin altı yüz yetmiş tapeta bir kırk dört yirmi iki, bin yedi yüz tapeta düzeltiyorum bir kırk dört yirmi bir, bin altı yüz yetmiş tapeta bir kırk bir elli altı, bin yedi yüz tapetada da bir kırk iki kırk üçte kazandığı son üç startı var. Emisael Jaramillo ile bugün de aynı jokey ile start alıyor. yedi numaralı My Sunny Valentine Javier Castellano ile start alıyor. O da Woodbine'dan gelen bir isim. O da dört startını kazanmış. bin üç yüz tapeta bir on yedi otuz, bin iki yüz tapeta bir on otuz iki, bin üç yüz tapeta bir on altı yetmiş beş ve son startı bin dört yüz tapeta bir yirmi üç altmış altı dereceleri.
Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapetada bir opsiyonel satış koşusu. Biraz bu da zor bir koşu. otuz beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. Favori olduğu son startını baş farkıyla bin beş yüz çimde bir yirmi dokuz sıfır sekizde kazanan bir numaralı Selit'le başladık. Tyler Gaffalione ile start alacak. Bugün dört numaralı Dual Income Javier Castellano ile start alıyor. Favori olduğu son starttaki maiden koşuyu bin yedi yüz çimde, çimdeki ilk startını bir kırk bir kırk dört ile maiden'a veda ediyor. üç numaralı River of Time, o da kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu üç boydan biraz fazla bir farkla bin altı yüz yetmiş tapetada bir kırk iki seksen beş ile bu hipodromda kazanmış. John Velazquez'le start alıyor bugün. beş numaralı Criollo Emisael Jaramillo ile son iki startındaki bin altı yüz yetmiş tapetadaki maiden ve satış koşularını bir kırk iki yetmiş dört, bir kırk bir yirmi altılarla kazanmış bir isim. Son olarak altı numaralı Bold and Breezy, Criollo'nun kazandığı koşuda favori olduğu son startında boyun farkıyla ikinci oluyor. Ondan önce bin altı yüz yetmiş tapetadaki maiden koşuyu bir kırk üç ile kazanıyor. Luis Saez de start alacak bugün. Yedinci koşu bir maiden koşu, üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. Bu da doksan dört binlik bir maiden koşu, toplam ikramiyesi dokuz numaralı Camp Hale ile başlayacağız. Kariyerin iki startında da bin iki yüz kumda ikinci olmuş bir isim. Son startında favori çıkmış Brian Hernandez Junior ile start alıyor bugün. sekiz numaralı Ghost son kariyerin tek startında bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. Tyler Gaffalione ile start alıyor. iki numaralı Wild Conqueror Atlantic yavrusu sekiz yüz yetmiş beş bin dolara satın alınan bir isim. altı numaralı Can't Stop Munnings bir Munnings yavrusu. O da son startında burada Shogun'un önünde bir ikincilik elde etmiş. Ve bir numaralı Grande Kern'in yavrusu üç yüz bin dolara satın alınan bir isim. Todd Pletcher antrenöründeki John Velazquez'le start alacak olan bir numaralı Grande son isim bu ayakta. sekizinci koşuya geldik. Bir satış koşusu. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapeta'da start alacak. on iki numaralı Smart Spending Lionel Reyes'te bu koşuda şans verdiğim tek isim. Daha doğrusu koşuyu kazanmasını beklediğim isim. on binlik bir satış koşusu on iki numaralı Smart Spending. Son üç startında on binlik satış koşu. Bugün koşularda eşdeğer koşuda bin yedi yüz tapeta'da iki ikincilik elde ediyor. Yarımşar boy farklarla. Son startını da yaklaşık üç boy farkla buradaki rakipleri önünde Don't Get Pickled'ın ve Go Big Green'in önünde yaklaşık üç boy farkla bin yedi yüz tapeta'da bir kırk üç otuz bir ile kazanmış. Aynı performansı gösterirse bugün bu grupta bu koşuyu da kazanacağını düşünüyorum.
Son koşu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir şartlı satış koşusu. Koşu yetmiş beş binlik bir şartlı satış koşusu, doksan altı bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Dream On'la başlayacağız. Grup bir ve listed koşulardan bu koşuya geliyor. Geçen sene bin yüz metre çim pistteki maiden koşuyu kazandıktan sonra bin üç yüz ve bin altı yüz çim pistte start aldı. Listed ve Grup bir koşularda ikincilik ve üçüncülük elde etmiş Woodbine'da. Javier Castellano ile start alacak bugün bir altı numaralı Dream On. iki numaralı Jane and Jude David Egan'la start alıyor. O da son startındaki altmış beş binlik maiden koşuyu bir boy farkla bin altı yüz çimde bir otuz beş elli iki ile kazanmış. Son olarak dokuz numaralı Scarecrow'un ekürisi bir numaralı Tank'la bu koşuyu kapatıyoruz. Bitiriyoruz daha doğrusu yorumlamayı. bir numaralı Tank'ta önceki startındaki bir Black Type koşuda e, bir boy farklı son anda yakalanarak ikinci oluyor bin altı yüz çimde. Ondan önce de bin altı yüz yetmiş tapetadaki maiden koşuyu yaklaşık dokuz boy farkla bir kırk bir seksen dokuzda kazanmış bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu birinci altılı ganyan İ K'ya yirmi yirmide start alıyor. dört numaralı West Side Tide, yedi numaralı God Sunny, iki numaralı Eton, altı numaralı Akabi Mu ve on numaralı Hurricane Express. İkinci koşu dört numaralı Belveder'la başladık. yedi numaralı Refugia'da, beş numaralı Dialectic. Üçüncü koşuda bir numaralı Alice Queen, Emisael Jaramillo ile koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İ K'ya yirmi bir kırk dokuzda start alıyor. Biraz zor bir koşu, fazla isimle geçtik burayı. üç numaralı White Whale, altı numaralı Vanderbilt, yedi numaralı Skateaway, sekiz numaralı River Thomas, dokuz numaralı Tiger yirmi dört, on numaralı Layabout ve bir numaralı Jack's Promise. Beşinci koşu sekiz numaralı Great Venezuela son dört startını kazanan bir isim. bir numaralı Love Mommy Love, iki numaralı Mary Quite Contrary, altı numaralı Aşıma ve yedi numaralı My Sunny Valentine. Altıncı koşu bir numaralı Selit, dört numaralı Dual Income, üç numaralı River of Time, beş numaralı Criollo ve altı numaralı Bolden Brazy. Yedinci koşu dokuz numaralı Camp Hale, sekiz numaralı Gosker, iki numaralı Wild Conqueror, altı numaralı Can't Stop Munnings ve bir numaralı Grande. Sekizinci koşuda on iki numaralı Smart Spending Liner Reyes'te koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Son koşuda da altı numaralı Dream On, iki numaralı Jane and Jude ve dokuz numaralı Scarecrow Ekürisi bir numaralı Tank koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonunu tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta sonu ve bol şans diliyorum.